Of ya, canım sıkılıyor, ne yapsam? Heh, buldum, abimi uyandırayım en iyisi. Abi, abi. Kalk oyun oynayalım, canım sıkıldı.
Ne var Eslem?
Kalk oyun oynayalım, canım sıkıldı.
Ne oyunu Eslem, ben küçük müyüm ya? Git kendin oyna.
En iyisi çağırayım Squid Game adamlarını. Çağırmıştım zaten. Geliyorlar şimdi. Ben birazcık bekleyeyim onları. Kalkmazsa Squid Game adamlarını çağırırım.
Ne? Squid Game adamları mı? Eslem hayır, sakın bak, zaten oruçluyuz.
Evet.
Sakın çağırma onları ne olur. Tamam kalktım, oyun oynayacağız.
Tamam hadi.
Eslem bunlar ne? Niye çağırdın Eslem? Oynayacaktık. Gelmeyin. Eslem. Götür şunları Eslem ne olur.
İşte böyle kalırsın.
Eslem ne olur Eslem. Götür Eslem bunları, tamam mı? İstediğini yapacağım ne olur Eslem. <laughs> Ya teyze hala çekiyor ya.
İşte oynamazsan ben de bunları çağırırım. Bir de tenge adamı çağıracağım.
Eslem sakın ne olur Eslem, istediğini yapacağım, tamam oynayacağım ne olur. Eslem sen de oyna. Hadi korkuyorum Eslem, götür şunları. Eslem götür şunları ne olur.
Tenge adamı çağıracağım, sen görürsün.
Eslem tamam çağırma, istediğini yapacağım ne olur. Şunlardan korkuyorum zaten, hala bana tenge adam diyorsun ne olur. Yapma tamam.
Tamam hadi.
Söz ver.
Söz.
Tamam.
Kapı çalınıyor.
Eslem. Yalan mı söyledin bana sen?
Evet.
Söz vermiştin. Git ne olur açma kapıyı Eslem, ne olur kapıyı açma ne olur. Eslem ne olur kapıyı açma.
Açacağım.
Eslem.
Açacağım.
Eslem özür dilerim. Gitme Eslem.
Açacağım.
Eslem. Eslem bunu niye çağırdın? Hala sakız çiğniyor. Bunu niye çağırdın ya? Ben çok korkuyorum bundan. Götür şunu lütfen.
Götürmeyeceğim.
Ne istiyorsun? Ne yapayım? Söyle, götür bunu yeter ki.
Bir şey yapma. Şimdi canım sıkıntısı geçti.
O zaman seninle saklambaç oynayalım. Anca götürürüm öyle.
Tamam. Yeter ki götür bunu.
Tamam hadi. Git tenge git.
Oh be.
Gitti.
Tamam. <laughs> Oynamayacağım ki ya.
Tamam o zaman yine çağırırım. Alo tenge gel.
Tamam, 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 kapat, tamam, kapat. Tamam, kapat, gel.
Gel.
Oyna.
Bakalım hadi kime beymiş.
Oo, yapmasana, ben yapacağım.
Oo. Sen yapma ya.
Ben yapacağım.
Oo.
Oo.
Ay yapma sana ya.
Ya yapma dedim.
Oo.
Oo.
Ya yapma sana ya.
Ya yapmasana.
Oo.
Oo. Ya yapma.
Ya yapma. Oo.
Oo. Ya yapma.
Ya yapma.
Yeter, tamam.
Oo. Ya yapma.
Tamam, sus Eslem. Ben söyleyeceğim. O piti piti karamanın sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik.
Dik. Dik dik dik. Dik dik.
Bugün dersimiz matematik. Sen de besleyin, ha ha ha.
Hadi sayıyorum o zaman. Of ya.
Oraya say Eslem, sen bakarsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dokuz, yirmi. Saklanmayan sobe. Buldum, buldum. Sobe, sobe.
Eslem ama gördün.
Geldim, buradaydın.
Ya Eslem ya.
Hadi şimdi ben saklanacağım.
Ben oynamıyorum ya. Teknolojik yapıyorum. Tengeyi de kovdun zaten. Ben artık hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam hadi ya. Hadi ben oynamam şimdi.
Tamam, ben sayıyorum, saklan. bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Önüm arkam sağım solum saklanmaya nere? Perde niye oynuyor ya? Eslem altında. Eslem tamam, kazandım, artık oynamayacağım. Benim çok uykum geldi zaten.
Tamam hadi uyu.